Bir Allah dostunu hayale getirerek Allah'a ulaşmaya çalışmak doğru mudur? Bunun için şirk diyenler var. Doğrusunu açıklayabilir misiniz? Bir kere şunu söyleyeyim. Ee, elbette ki bir mümini sevmek, o mümini hayalinde canlandırmak zaten bu. Eğer seviyorsanız canlandırmamak da zor. Aklınıza sevdiğiniz gelince hayalinizde canlanır yani ister istemez. Fakat bugün bazı ekollerde, bazı tasavvuf ekollerinde yapılan rabıta şekli bu kadar masum değil. Onun için de masum olmaktan çıkmış olan şekillerden sizleri sakındırıyorum. Ama bu, buysa mesele, bu kadarsa eh, kimsenin bir şey diyeceği yok buna. Ama yoldan çıkmış şekillerini de biliyorum ben. Unutmayın, biz namazı kılarız, Allah'a rabıta ederiz. Bir başkası üzerinden değil. Biz Peygamberimizin evradını çekeriz. Her Müslümanın şeyhi Muhammed Aleyhisselam'dır. Onun dersini çekiyorsunuz, farkında değil misiniz? Sübhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber diye namazlardan sonra çektiğiniz evrat kimin evradı? Allah Resulü'nün evradı. Peki o evradı çekerken rabıta yapıyor musunuz? Sadece sordum. Masum bir şey. Evet.